Onun geleceğini öğrendiğin ilk günü hatırlıyor musun? Ne hissetmiştin? Ne hissetmiştin? Gelişini beklediğin, gelişini beklediğin o günleri, o günleri hatırladın mı?
O günleri, o günleri,
Ya geldiği günü, ya geldiği günü, ya geldiği günü, ya ilk ingasını, ilk ağlamasını, ilk kokusunu hatırladın mı? İlk adım attığı o günü hatırladın mı? İlk düşmesini, ağlamasını, sonra, sonra sımsıkı sana sarılmasını, parklarda çılgınlarca oynamasını hatırlıyor musun? Salıncakta sıra beklediğin günleri, ilk kavgasını, ilk ağlamasını, ilk aşkını, ilk okuma yazma öğrenmesini, ilk ödevini, ilk anne baba demesini hatırlıyor musun? Size sımsıkı sarılmasını hatırlıyor musunuz? İlk korkmasını hatırlıyor musunuz? Zaman ne kadar hızlı geçti, öyle değil mi?
Zaman ne kadar zaman ne kadar zaman ne kadar zaman ne kadar.
Öyle değil mi? Ve o çocuk büyüdü. Şimdi sınava hazırlanıyor. Şimdi sizin desteğinize daha çok ihtiyacı var.
Şimdi sizin desteğinize daha çok
Ebeveyn Sınav Koçluk Kursu Fenomen Koç Şeyma Yıldırım sunumuyla L G S, T Y T, A Y T, M S Ü ve benzeri sınavlara hazırlanan çocuklarımıza en güzel, en faydalı şekilde yaklaşacaksınız. Okul sınav başarısı yanında yaşam başarısını da arttıracaksınız. Kendine güvenen, kendine güvenen, dimdik ayakta duran çocuklar yetiştireceksiniz.
dimdik ayakta duran çocuklar yetiştireceksiniz.
Aranızda dağlar ördüyseniz şayet o dağları dağıtacak ve muhteşem bir sevgi bağı oluşturacaksınız.
Ben bu çocuğu anlamıyorum diyordunuz ya, anlayacaksınız, anlayacaksınız, anlayacaksınız. Affedemediğiniz şeyler vardı ya, affedeceksiniz, affedeceksiniz. Öyle teorik bilgiler verip başınızı şişirmeyeceğim. Merak etmeyin. Her şeyi en kısa, en kolay bir şekilde anlatacağım. Hemen şimdi kursa kayıt olun ve muhteşem değişimi görün. Onun sınavlarda daha başarılı olmasını, sonuçlarını hep birlikte görün. Ebeveynlere sınav koçluk programı.